Bugün yanımda Oyun Lord'un kanalının sahibi Enes var. Enes, ne yapıyorsun kanka?
İyiyim. Senden ne haber?
İyiyiz. Arkadaşlar bugün sadece pompalı challenge, bakın. Ne videolarım gelmişti benim? Sadece Ender Challenge gelmişti. Sadece ekiple taarruz gelmişti. Bu sefer sadece pompalı challenge arkadaşlar. Bakın pompalı. Bugün videomuzda yani ne gelirse.
Ben de alabiliriz.
Arkadaşlar yorumlara yazın lütfen. Ne oynamak istiyorsam yazın. Ne mesela şunu oyna bunu oyna deyin. Mesela yakında, yakında derken de şöyle arkadaşlar. Yakında derken de yarın öbür gün diye kastediyorum. Ne gelecek sizce? Tahmin edin. Vay, bu arada çıktı bana. Tabii ki de Minecraft gelecek arkadaşlar. Yakında Minecraft.
Ben çıkmadım.
Minecraft'ta kim mi olacak? Enes, ben, Baran. Bu arada arkadaşlar Enes'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Yeni video atacak. Baran'da da bir onu zaten abone olmayan da ne bileyim yani arkadaşlar. Lütfen olun onun kanalına da. Çünkü Baran herkes onun kanalına abone oluyor. Siz de olun bir zahmet. Neyse bugünkü oyunumuza geçelim derken Enes buldun mu pompalı?
Aga ben daha hiç çıkmadım.
Gel ben atayım sana. Ay bu arada arkadaşlar pompalı dışında sadece medkit ve şey basabiliriz, böyle nasıl diyeyim.
Ya
Onları alabiliriz. Nasıl diyeyim, can ya şey fırlatma falan alamayız. Enes gel aga.
bir dakika şurada bir sandık var.
Aa, arkadaşlar pardon. Enes gel aga. Enes attım.
Aga üstteyim ben. Tam geliyorum ben. İşaretlesen helal be, yeşil mi lan?
Yeşil tabii ki.
Ama çıktı lan.
Ne çıktı?
Aga pompalı.
Mavi mi? Oo, bana mavi çıktı.
Trambolin de çıktı.
Ha tamam. Ama şey değil değil mi? Trambolin normal. Jump pad.
Aa bölge ele geçirme görevi yaptım yanlışlıkla.
Aa, sıkıntı yok. Alan hızlı geldi ha. Ne ara geldi? Ben farkında bile olmadım derken adam sıkıyor.
Adam mı sıkıyor? Nerede?
Gel şunun çatısına çıkalım. Arkadaşlar pompalı challenge zor olacak ya. Yakından kolay da.
Ben şimdi alayım mı?
Uzaktan zor. Neyse. Enes hadi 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 hadi. Arkadaşlar lütfen her şey söyleyin benim hakkımda. Videoları ne tür çekeyim, nasıl çekeyim. Bu arada o mini shield. Enes ben shield'ımı. Gel mini shield Enes.
Enes orta boy shield bulursan bana versene aga.
Tamam, bende medkit var. AR çıktı. Medkit de çıktı. Çok iyi. Bir de bir trambolinimiz var.
Evet.
Çok iyi.
Evet.
Hadi ya.
Şöyle alan yakın zaten, sıkıntı yok o konuda.
Şimdi bir adam çıktı, onu da alacağız.
Şu kapımızı kapatalım geçenki alan.
Hadi.
Arkadaşlar internetim kötüleşti biraz. Kusura bakmayın. Yapı kas, yapı yapı yapı.
Ama 400 odunum var aga, 200 taşım var, 50 tane demirim var.
Hadi hadi. Helal. Bu arada arkadaşlar Minecraft videosu gelecek dediğim gibi. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bakın şu sağ üstten bir anket çıkacak. O ankette ne yazacak biliyor musunuz? Bakın sağ üstten bakın, onu görün arkadaşlar. Orada yazacak ki arkadaşlar, bakın ağzımla söylüyorum, bakın iyi dinleyin. Orada yazacak ki Minecraft'ı hemen çekip tek mi oynayayım yoksa biraz daha bekleyip arkadaşlar Enes'lerle mi oynayalım? Oradaki ankete evet ya da hayır deyin. Anladınız mı arkadaşlar? Bakın çıkacak orada. Hadi Enes hadi. O benim şey full. Gel alana gidelim yavaştan.
Bu arada 300 de demir kastım.
Ha. Arkadaşlar bu arada 7 gün sonra ne olacak Enes? Senden duyalım.
Evet.
Evet. Event videosu da gelecek unutmayın derken Enes adam var.
Tamam.
Yani arkadaşlar mesela şöyle.
Geleceğim, bekle sen.
Bazıları eventi kaçırıyor olabilir. O dibime gelse ölür de.
Yani Epic Games 2 kere uzattı yani.
Enes 79 can. Gel gel gel. Pablo Escobar'ın oğlu gel. Kaçıyor.
Nerede o?
Sen Pablo Escobar'ın oğlu musun oğlum? Helal Enes. İyi vurdun Era. Enes niye kaçıyorsun?
Ama canı yok canı.
Onun ben de farkındayım.
Gel. Al kaldır beni. Sen kaldır yapı koy yapı hemen.
Enes gel.
Helal be. Adamsın sen. 197 level oldun.
Aga adam değil de aga medkit'i bana salsana ya.
Ben mini salacağım. Medkit'i ben mi içeyim sen mi?
İyi canım. Aga ben alsam. 3 tane var Enes, sıkıntı yok.
He, basıyorum.
Tamam. Şuradan orta boy alayım.
Sen medkit'i ben taşıyayım istersen.
Yok yok, bende 2 tane var aga.
Tamam.
Tamam ya. Mini orta boy da basalım şöyle.
Ama iyi.
Aga adam iniyor.
Evet ben
Jump pad basmış. Enes adam geldi.
burada varacağım. Oy vurdum bir tane.
Ne? Arkadaşlar ya adam ne çıkarmış?
Aynen.
Neyse Enes hazır aga. Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Bakın önceki videolarımda da diyorum. Onları izlemediyseniz de izleyin. Lütfen de yorumlara yazın. Ne video çekeyim? Ya da ne tarz olsun? Ne gibi içerikler üreteyim? Yani şimdi siz istemediğiniz sürece bizim işimiz de zor oluyor. Neyse Enes hadi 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 hadi. Bu arada Baran'ın evi Badan olduğu için arkadaşlar onunla şu an video gelemedi. Ama onunla da en yakın zamanda video gelecek. Bu arada şu an derslerim var. Derslerim de bu hafta bitiyor. Biteceği için arkadaşlar size daha çok ve daha iyi içerikte videolar atacağım. Bundan emin olun. Bilgisayardan da video gelecek. Arkadaşlar ben size dedim bilgisayarımın klavyesi kötü, bilgisayarım kötü. Şimdi de telefonum kırıldı. Ses kaydı yapamıyorum.
Abi bu arada internetim kötü.
Sıkıntı yok. Ses kaydı yapamıyorum arkadaşlar. O yüzden de sıkıntı. O yüzden onu bekliyorum. Ama gelirse de bakacağız. Gelmezse de bakacağız. Sen benim kanka mısın kardeş? Şimdi Enes nereye inek? Konforluya mı parakendeye mi? Parakende uzak olur değil mi ya? Aga burası da uzak olur ama. Atla.
Sessiz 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 sessiz.
Sessiz sessiz. Enes sessiz ol. Buradan da bir espri.
Tamam.
Şaka şaka. Anlamadın mı? Arkadaşlar bu kötü esprim yüzünden özür dilerim. Neyse. Moral bozmaya gerek yok. O 90 seviye. Arkadaşlar 100 aşama olayım. Ne alacağım? Sezonu alacağım. Onu bekliyorum. O yüzden sezonu alacağım için takipte kalın.
Hadi. Enes ben indiğim gibi yeşil buldum ha. Oh, orta boy shield da gelsin. Mini kaldı bir tek. Şurada Allah'ım bir şey çıkmadı. Aha. Enes aga şeyini kaldırsana ya, işaretini. Ha, tamam mini de çıktı. Çok iyi. Enes! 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 Arkadaşlar korktuğum başıma geldi ne yazık ki. Enes gene crash yedi ya. Arkadaşlar bu yüzden Baran'la video çekmeye bakıyorum Fortnite. Çünkü Enes crash yiyor falan. Videomuz yarım kalıyor. Ya da ona video çekerken hele hele bu sorun daha çok kötü oluyor. Daha sık oluyor. Ama taktiksel pompalı da iyidir. Bu arada önceki videomu takip eden varsa Enes onda da bir crash yemişti. Crash. Oha, iki tane altılık oldu. Neyse şuradan gidelim. Neyse arkadaşlar sizin beklediğiniz kabahat. Ben buradan sonrasını siz hızlıca görün isterim. O yüzden geçelim.
I can't lie. I really, really want you to step outside. Meet me at the park. No, I can't lie. And we don't have the time. Why don't you come and play?
Like it if you'd stay. Why don't you come and play? I would like it if you'd stay. Why don't you come and play? It's gonna be a beautiful day. Why don't you come and play?
Benim pompalım iyi Jonathan. Ah be. Arkadaşlar çok kötü öldüm ya. Neyse arkadaşlar. Bu videoluktan da bu kadar. Tabii ki gene Enes'e crash verdiği için gene çok üzgünüz. Bu yüzden de Baran'la video çekeriz büyük ihtimalle bundan sonra. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bu arada sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Tabii ki de yorum atmayı da unutmayın. Adamları öldüm zaten. Enes. Aga sana gene mi crash verdi ya?
Aybars aga beni oyundan attı.
Evet aga, ben de şimdi videodayım, sonlandırıyorum. Crash verdi değil mi?
Aynen.
Aga ne yaptın? Ne oldu aga ya orada? Enes bana efsanevi pompalı çıktı aga.
Hadi be.
Vallahi tam sana söylüyordum, bir baktım sana crash vermiş. Aga be nasıl? Arkadaşlar bu arada Enes'e crash verdiği için kötü oluyor. Belki Baran'la da video gelebilir, Fortnite videosu. Dediğim gibi anketi bırakmıştım önceki dakikalarda. Onu da değerlendirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada kötü öldüm Enes aga ya.
Aga be. Kaçıncı oldun bari?
Hakikaten aga. Vallahi 21. olmuşum aga, 2 kişi geldiler ya. Birini düşürdüm, biri arkadan daldı. Aga ben SMG ile sıktı adam.
Neyse. Neyse arkadaşlar. Anam sesini kısayım şu oyunun biraz. Neyse arkadaşlar. Nasıl diyeyim yani. Yapamadık yani. Olmadı arkadaşlar. Yenemedik bu maçı da. Birinciliğimi istiyorsanız videoya 8 beğeni atın. 8 beğeni de birincilik videosu gelecek. Bu videoluktan da bu kadar arkadaşlar. Bu videolardan daha çok istiyorsanız dediğim gibi beğenip abone olmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, sağ alttan çıkan, bakın şu sağ alttan çıkan tuşa basarak abone olmayı ve şu soldan çıkan tuşa basarak da önceki videoma gitmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.
PlayStation.